Söylesene, hiç mi sevmedin sen beni? Hiç mi için yanmadı bana yalan söylerken? Hadi, söylesene. Gözlerime bakarak ben seni hiç sevmedim ki desene. Nerede sende o yürek? Oysa benim ne hayallerim vardı. Ne çok sevmiştim seni. Biliyorum. Aslında benim tarafımdan sevilmek, belki de hayatında önemseyeceğin en son şeydi. Sen beni hiç sevmedin ki kalpsiz. Oysa ben sana hiç yalan söylemedim. Ben seni seviyorum dediğimde seni seviyordum. Ben seni özlüyorum dediğimde seni özlüyordum. Ve ben senin için ölürüm dediğimde ben senin özleminden zaten ölüyordum. Ve şimdi senin hayatından gidiyorum. Sen kazandın. Ben kaybettim. Artık ne sesimi duyacaksın ne de yüzümü göreceksin. Yok ettin sevincimi. O kurduğumuz hayallerimizi. Öldürdün bendeki seni. Öldürdün beni. Hoşça kal. Hoşça kal temiz kalpli. Tek dileğim, tek dileğim mutlu olman. Rabbime emanetimsin. Hoşça kal.
Mevsim sonbahara akarken ben de sana geliyorum. Elimde yokluğun, yüreğimde suskunluğunla. Ilık bir Eylül gecesi, kentin yorgun kaldırımlarında tanıdık kelimeler arıyorum sevdana dair. Sana dair tek bir kelime yeterdi bana. Tek bir nefes bile gülümsemem için yeterdi bana.
Bunda benim günahım ne? Sevmeyi sen alıştırdın. Bunda benim günahım ne? Sevmeyi sen alıştırdın. Alt üst ettin sen dünyamı. Sevmeyi sen alıştırdın. Sevmeyi sen alıştırdın. Öpmeyi sen alıştırdın. Bunda Benim günahım ne? Sevmeyi sen alıştırdın, sevmeyi sen alıştırdın, öpmeyi sen alıştırdın. Sandım garipler gülmezdi, çok seven tövbe ölmezdi. Sandım garipler gülmezdi, çok seven tövbe ölmezdi. Aklıma bile gelmezdi. Sevmeyi sen alıştırdın, sevmeyi sen alıştırdın, öpmeyi sen alıştırdın. Aklıma bile gelmezdi. Sevmeyi sen alıştırdın, sevmeyi sen alıştırdın, öpmeyi sen alıştırdın. Çok şey öğrettin sen bana, deliyim ondan bu yana. Çok şey öğrettin sen bana, deliyim ondan bu yana. Sevenler nasıl dayana, sevmeyi sen alıştırdın, sevmeyi sen alıştırdın, öpmeyi sen alıştırdın. Çok şey öğrettin sen bana, sevmeyi sen alıştırdın, sevmeyi sen alıştırdın, öpmeyi sen alıştırdın.